Merhaba. Türkiye'de özellikle de yeni bir projeden ev almayı aklınızdan geçiriyorsanız durun, bu bölüm tam sizlik. Çünkü o hayalinizdeki yatırım var ya, işte onu nasıl güvence altına alacağınızı konuşacağız. Hadi gelin birlikte keşfedelim. Şöyle bir düşünelim. Yepyeni bir projeden daha topraktan bir ev alıyorsunuz. Harika bir hayal değil mi? Peki ya bu hayal bir anda bir kabusa dönerse? Evet, bu endişe pek çok yatırımcının geceleri uyanık kalmasına neden olan son derece haklı bir soru. İşte bu bölümde tam da bunu ele alacağız. O büyük hayaller ve o hayalleri tehdit eden riskler. Madalyonun iki yüzünü de görmemiz lazım. Hayallerimizi korumak için önce düşmanı, yani riskleri tanımalıyız. Hazır mısınız? Peki diyelim ki girdiniz bir projeye ama ortada sağlam bir yasal güvence yok. Ne olabilir? Bir bakalım. Projenin ruhsatı meğer geçersizmiş. Olabilir. Size söz verilen o dairenin resmi kayıtlarda esamesi okunmuyor. Olabilir. Daha da kötüsü aynı daireyi size sattıkları gibi başkasına da satmışlar. Maalesef bu da olabilir. Ve belki de en sinir bozucu olanı, proje planları bir bakmışsınız size hiç sorulmadan tamamen değişmiş. İşte bunlar yatırımcıların gerçekten de canını sıkan çok somut riskler.
İyi de bu kadar risk varken ne yapacağız? İşte tam da bu noktada bütün bu kabus senaryolarına karşı adeta bir kalkan gibi duran o sihirli kelime devreye giriyor. Kat irtifakı. Kulağa biraz teknik geliyor değil mi? Ama aslında ne olduğunu anlayınca çok seveceksiniz.
En ama en basit haliyle anlatalım. Kat irtifakı şu demek. Daha ortada bina yokken, inşaat devam ederken sizin alacağınız o dairenin tapu sicilinde, yani devletin resmi kayıtlarında sizin adınıza ayrılması. Düşünsenize, daha temeli atılmış bir projede şu numaralı daire şu kişinindir diye resmi bir damga vuruluyor. İşte bu kadar.
Yani ortada sadece bir söz yok, hukuki bir çerçeve var. Bu çerçeve daha ilk tuğla bile konulmadan bakın bu daire falanca kişiye aittir diyor. Ve bunu nerede diyor biliyor musunuz? Tapu sicilinde. Bu yüzden bu bir vaatten çok daha fazlası. Kanunla korunan resmi bir güvence.
Peki tamam, anladık. Ama bu kalkan bizi tam olarak nasıl koruyor? Hangi oklardan, hangi tehlikelerden? Hadi gelin bu yatırımcı kalkanının gücünü yakından görelim.
Birincisi ve en önemlisi, mülkiyetiniz artık tapu sicilinde resmi olarak görünüyor. Yani adı konmuş oluyor. İkincisi, hani o renkli broşürlerde gördüğünüz metrekareler, daire numaraları var ya, işte onlar artık lafta kalmıyor, yasal olarak bağlayıcı hale geliyor. Üçüncüsü, bu kayıt size şunu söylüyor. Bu projenin belediyeden ve tapudan onayı var, her şey yolunda. Yani şeffaflık demek bu. Ve tabii ki en büyük korkulardan biri aynı dairenin başkasına da satılması. İşte bu risk kat irtifakıyla neredeyse sıfıra iniyor. Çünkü tapuda zaten sizin adınız yazıyor.
Yani işin özü ne biliyor musunuz? Size anlatılan o daire artık sadece bir maket üzerinde ya da bir planda değil, devletin resmi kayıtlarında yani tapu sicilinde de var. İşte bu bilgi insanı o "oh be" dedirten güveni veriyor.
Şimdi akıllara şu soru gelebilir. Tamam, kat irtifakı süper bir şey. Bu demek oluyor ki ben evin tam sahibi oldum, değil mi? İşte tam olarak değil ve bu ayrım çok önemli. Gelin sıkça karıştırılan iki kavrama bakalım. Kat irtifakı ve kat mülkiyeti.
Bakın, bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Sol tarafta kat irtifakı var. Ne zaman geçerli? Bina inşaat halindeyken. İskanı var mı? Hayır, henüz yok. Hukuki durumu ne? Gelecekteki bir evin kaydı. Yani bu geçici bir aşama. Şimdi sağ tarafa bakalım. Kat mülkiyeti. Bina bitmiş mi? Evet. İskana alınmış mı? Kesinlikle. İşte bu sizin nihai, yani son tapunuz. Artık evin tam sahibisiniz.
Peki o zaman bu geçici aşamadan o nihai tapuya, yani sözden gerçeğe nasıl geçiyoruz? Merak etmeyin, süreç aslında düşündüğünüzden çok daha basit. Sadece 3 adım var. 1. İnşaat onaylanan projelere uygun bir şekilde tamamlanır. 2. Belediye gelir, binayı bir güzel denetler ve evet bu bina oturuma uygundur diyerek o meşhur iskanı verir. Ve 3. İşte en güzel kısım. Bu onay tapu müdürlüğüne gönderilir ve sihir gibi sizin kat irtifakı tapunuz otomatik olarak kat mülkiyetine dönüşür. İşte bu kadar. Artık evinizin tam ve kesin sahibisiniz. Güle güle oturun.
Yani her şeyi toparlayacak olursak, kat irtifakı için şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu, sizin yatırımınızın ön sigortasıdır. Daha en başından yaptığınız bir sigorta poliçesi gibi düşünün. Size hem hukuki bir güvence veriyor, hem de müteahhidin anlattıklarının sadece güzel bir hikaye olup olmadığını, resmi kayıtlarda bir karşılığı olup olmadığını gösteriyor. Aradığınız o güven var ya, işte tam olarak burada başlıyor.
Peki, tüm bunları öğrendikten sonra bir sonraki emlak yatırımınızda o parlak ofise girdiğinizde soracağınız ilk ama en önemli soru ne olacak? Artık cevabı çok iyi biliyorsunuz, değil mi? Projenin kat irtifakı var mı? İşte bu soru sizin en büyük gücünüz olacak.